Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda İlbin kardeşimizin hesabını inceleyeceğiz. Nasıl kahramanları var, işte ne kalıntılar takmış, ustalığını nasıl açmış, nerede ne yanlış olmuş gibi detaylı bilgilerden bahsedeceğim sizlere. Bir de şehitli hesabımız vardı. E, çekiliş yapmıştık. O çekilişin sonucunu bu videomda belirleyeceğiz. Hatta sizleri bekletmeden hemen bir çekilişimizi yapalım. Kazanan arkadaşımızı belirleyelim. Sonra da videomuza devam edelim arkadaşlar. Özel üyelerin isimlerini tek tek yazdım. Toplamda on dokuz tane özel üyemiz katıldı ve on dokuz tane katılım oldu. Çıkma oranı çok yüksek. Özel üyelerde çünkü herkes katılamadığı için, sadece özel üyeler katıldığı için onların arasından birisini belirleyeceğiz. on dokuz kişi, ben isimlerini tek tek yazdım buraya. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim, siz de görebilirsiniz. Şimdi belirleyeceğiz arkadaşlar. Zaten yorumlarda belirli. on dokuz tane yorum yapılmış ve ben on dokuz arkadaşımızın ismini yazdım. Kazanan kişiyi belirleyeceğiz. Umarım hayırlısıyla güzel bir arkadaşımıza gider. Çünkü hesap çok güzeldi. Evet, kazananı belirliyoruz arkadaşlar. Evet, kazanan kişi sonuçlarına bakalım. Bu arada çekiliş yap nokta com'da kendim yap-, şey yaptım. Evet, şimdi bakalım. Kazanan kişi Murat Topal oldu. Murat Topal kardeşimi tebrik ediyorum. Çok güzel bir hesabın sahibi oldu. Özel üye olduğu için de çıkma olasılığı yüksek olduğu için ve çıktı arkadaşlar. on dokuzuncu kişi Murat Topal kazandı. Tebrik ediyoruz. Şimdi videomuza devam edelim. Evet, kazanan arkadaşımıza hayırlı olsun diyorum ve İlbin kardeşimizin hesabına geldik tekrar. Şimdi İlbin kardeşimiz Örümceğin on dokuzuncu bölümünü, pardon on beşinci bölümünde falan kalmış diye hatırlıyordum. Öyle bir bakalım hızlı bir şekilde. Evet. Evet, Örümceğin kaçıncı bölümünde? Örümceğin on beşinci bölümünü yapamamış. Tamam, kırmızı renkli. Ve Ateş Şövalyesi'nin de hemen bakalım. Ateş Şövalyesi'nin de on beşinci bölümünde kalmış. Buz golemine bakalım bir de. Buz goleminde neredeymiş? Buz goleminde de şöyle hızlı inelim. Evet, buz goleminde de on beşinci bölümde kalmış. Ejderha yuvasında da on sekizinci bölümde kalmıştı ama ben videoya geçmeden önce Ejderha yuvasının elindeki mevcut kahramanlarla yaptım. O da yirminci bölümü oto olarak artık yapabiliyor. Hiçbir şeyle oynamadım. Sadece kahramanları doğru bir şekilde kullandım ve yirminci bölümü oto olarak geçtim. Peki neden Örümceğin on beşinci bölümlerini geçemedim? Uğraşmadım fazla ama baktığım zaman zaten anladım ki kahramanlarında bayağı bir sıkıntılar var. İşte kalıntılarını yanlış kuşanmış, ustalığını yanlış açmış. O yüzden örümcekle uğraşmadım. Ateş şövalyesiyle uğraşmadım. Yani belki uğraşsam belki bir bölüm geçebilirdim ama yani geçsem de kahramanların düzeltilmesi gerekiyordu. Düzeltecektim aslında ama gümüşü çok azdı. En az buna bir on beş bin gümüş, belki on bin on beş bin gümüş rahat gider o kalıntıların hepsini düzeltip ve ustalıkları düzeltmem için. Onun için kendisine söyledim, gümüşlerini kasıp tekrar, e, hesabına girip geçemediği bölümleri geçmekte ona yardımcı olacağım. Şimdi arkadaşlar, birçok arkadaşımızın aklındaki soruyu gidermek için söylüyorum. Takipçi hesabı videosunu çekilişle yapıyordum ama İlbin kardeşimiz, e, benim özel üyem olduğu için Ona ayrıcalıklar olacağını zaten paketlerde anlatmıştım. O paketin üyesi olduğu için onun hesabında yardımcı olacağım zaten. Onun bilgisini vereyim, sonra yanlış anlaşılma olmasın, neden bizim hesabımızı incelemiyorsunuz diye söylemeyin. Zaten çekilişle haftalık olarak bir hesap inceliyorum. Böyle özel üyelerin de e, hesaplarını arada inceleyeceğiz tabii ki. Şimdi arkadaşlar kahramanlarına girelim. Bakalım neler yanlış yapmış. Hem bu videoyu sizlerle birlikte paylaşmak istedim ki bu tarz yanlışlar siz de yaptıysanız düzeltin arkadaşlar. Bakın şimdi örnek veriyorum. Benim için zindan bölümlerindeki en basit kahraman elinde soğuk kalbi var. Peki soğuk kalp varken örümceğin on beşinci bölümünü geçememek akıl kârı değil arkadaşlar. Yani elinde çünkü çok güzel kahramanlar var. Baktığınız zaman bayağı efsanevi güzel kahramanlar var ve aynı zamanda mahzene de baktığımız zaman mahzen de dolu ta- dolup taşmış kahramanlarla. Yani bu kahramanlarla örümceğin yirminci bölümünü, Ateş Şövalyesi'nin yirminci bölümünü ve tüm bölümlerin yirminci bölümlerini çok rahatlıkla geçmesi lazım. Ama işte yanlış kalıntılar olduğu için geçememiş. Ve aynı zamanda Klan Boss hasarı da çok kötü. Klan Boss hasarında da ilerleyen zamanlarda kendisine ben ölümsüz takım yapacağım. Bir insan yem ve bir acı sorumlusu ile hem ultra kabusa hem kabusa vurabilecek. Onun da bilgisini vereyim. Onu ilerleyen zamanlarda yapacağım. Bu videomda sadece ne yapması gerekiyor, neyi yanlış yapmış onları belirleyeceğiz. Şimdi ne demiştik? Soğuk kalbimizden başlayalım. Madem bizim için çok önemli soğuk kalp, birinci olarak ondan başlayalım. Soğuk kalbin istatistiğine baktığımız zaman isabeti çok çok iyi. İsabeti gayet güzel. İsabeti hoşuma gitti. Kritik demeci düşük kalmış. Kritik demeci yerine kritik oran yüksek bir kritik oran var soğuk kalpte. Yüksek bir kritik oranın olmasının nedeni, şöyle baktığımız zaman görüyorsunuz eldivenine kritik oran takılmış. Arkadaşlar şimdi buradan yüzde ellilik bir kritik oran düşerse eğer bunu kritik demeç eldivene çevirirsek bunun yüzde altmış beş ile hatta altmış beşten daha fazla bir oran ile kritik oranı olacak ve yeterli bir orana sahip olacak soğuk kalp. Kritik demecini yükseltirsek, bunun kritik demecini iki yüz üstü bir kritik demeç yaparsak çok daha hızlı bir şekilde ve çok daha kolay bir şekilde gelecek. Hızı çok yavaş kalmış. Yani hız istatistikleri alt istatistiklerden hızını yakalamak gerekiyor. Soğuk kalbin hızı en az örümceğin yirminci bölümüne geçmek istiyorsanız yüz seksen yüz doksan üzeri olması gerekiyor. Yani bundan dolayı bir soğuk kalbi kötü olduğu için örümceklerin ve ateş şövalyesinin bölümlerinde zorlanmış açıkça konuşmak gerekirse. Ve H P'sine ve defansına baktığım zaman o da düşük. H P ve defansının düşük olmasının nedeni göğsünü atak takmış arkadaşlar. Şimdi biz soğuk kalp max H P'ye göre vurduğu için bu kahramana soğuk kalbe göğsüne kesinlikle H P takın. Tamam, alt istatistiklerde çok güzel oranlar vermiş ama biz bu soğuk kalbin H P'si düşük kalırsa eğer küçük örümcekler devamlı soğuk kalbe vuracaktır. Onun için Alt istatistiğinden ziyade ana istatistiğinin H P olmasına dikkat edin. Defans da demiyorum. Bakın H P olmasına dikkat edin. H P'niz yoksa yüzdeli defans takın. Yüzdeli H P'niz yoksa yüzdeli defans takın. Kesinlikle soğuk kalp, eğer vazifeleri hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız, örümceğin, ateş şövalyesinin, zindan bölümlerini hızlı bir şekilde geçmek istiyorsanız soğuk kalbinize en güzel kalıntılarını kuşanacaksınız arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani bu soğuk kalple örümcek de olmaz, ateş şövalyesi de olmaz. Yani bu soğuk kalbi düzelteceğiz. Ama gümüş yok, düzeltmedim, bekliyorum. Ve işte ilerleyen zamanlarda düzelteceğim ben kendisine. Ara ara hesabına gireceğim zaten, onu kontrol edeceğim. Bu bir iki ay içerisinde, hatta bir aya da kalmadan bunun hesabını çok güzel bir hesap yapacağımı düşünüyorum. Çünkü elinde çok güzel kahramanlar var ve benim istediğim kahramanların hepsi mevcut hesabında. Sadece toparlamak gerekiyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bilinçsiz bir şekilde ustalık da açmış şimdi. Şöyle baktığımız zaman bu soğuk kalbin ben kanalımda çok detaylı bir ustalığını göstermiştim. Kanalımda çok güzel bir e, videosu vardı. Biz soğuk kalbe son ustalığını şeyden açmıştık. Kritik demeçten açmıştık. Kritik demeç çok önemli arkadaşlar. Olabildiğince yüksek kritik demeçlere çıkarsanız birinci beceride max bonus hasar vermek yerine kritik demeciniz yüksek olursa üçüncü becerisi de fazlasıyla bonus hasardan daha çok verecektir. O yüzden kesinlikle kritik demeç ustalığını açacaksınız ve burada atak açılmış. Burada da yanlış edilmiş. Burada da kritik oran açılması gerekiyordu ve diğerlerine bakmıyorum zaten. Diğerleri de yüzde sekseni yanlış ustalıklar. Tamam, buradaki ustalık da yanlış. Şu isabet açması gerekiyordu. Bu da e, hayattaki her düşman için isabet değerini dört arttırır, on altıya kadar artar. Bu da ateş şey örümceklerin çokluğundan dolayı isabetini arttıracaktı ve bunu da yanlış açmış maalesef. Arena ustalığı açılmış bunda gördüğünüz gibi. Bu da dönüş metre düşürüyor. E, süresi dolduğunda yüklemede dönüş metre yüzde on arttırıyor. Pardon, düşürüyor dedim, arttırıyor. Yani pek bir güzel bir ustalık değil. Yani buradaki ustalıkla bu soğuk kalbin iş yapamaz. Bunu düzelteceğiz. Bunu ilerleyen zamanlarda ben kendim düzelteceğim şahsen hesabına girip. Onu yapacağız arkadaşlar. Siz böyle hatalar yapmayın diye bu videoyu paylaşıyorum. Yani böyle soğuk kalbiniz var ise kesinlikle düzeltmeniz gerekiyor. İstatistiklerini, oranlarını iyi yakalamanız gerekiyor. Kanalımda çok güzel videosu var. Çok güzel bir şekilde anlattım. Soğuk kalbiniz güzel olursa örümceğin, ateş şövalyesinin tüm bölümlerini rahatlıkla geçebilirsiniz. Ve insan yiyen gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir kahraman ve acı sorumlusu var. Clan Boss'ta ölümsüz takım yapacağım kendisine, zaten söylediğimi belirttim size. Ve birçok güzel kahramanları var ve birçok kahramanın ustalıkları, yani ustalıklarından ziyade kalıntıları doğru takılmamış maalesef. Hani kraliyet muhafızına baktığımız zaman bizim zindanlarda işimize yarayacak olan kahraman. Bunun oranları güzel ama isabeti düşük kalmış. Muhtemelen isabet sancağı bulamamıştır belki ama isabet sancağı da bulmuş. Ona rağmen e, düşük kalmış. Kritik oranı çok iyi ama bir tık kritik oranı düşürüp hızına ve isabetini yükseltebilir. Hız, yani isabete ihtiyacın olmasının nedeni üçüncü becerisindeki dönüş metre düşürmesi çok çok işinize yarayabilir. Bazen çok kritik yerlerde dönüş metre düşürdüğünde örümcekte veya ateş şövalyesinde e, o bölümü geçmenizi sağlayacak. Bunların kalıntılarını da tabii değiştireceğiz. Bunu da düzelteceğiz. Bakalım başka ne tarz yanlışları var.
Esrarlı Arbedecisinin isabeti biraz düşük kalmış. Hızı da düşük. Defansı orta halli, çok da iyi olmasa. Kritik oran, kritik damage e işte diyelim. H P, yani bunların hepsi düzeltilmesi gerekiyor. Bu kalıntıların falan sökülüp tekrar düzeltilmesi gerekiyor. Biraz daha iyi oranlara yakalayabilmek için. Acı sorumlusuna baktığımız zaman acı sorumlusu güzel. Hızı falan çok güzel yakalamış. Kritik oranı ideal diyelim. Kritik damage falan orta halli. Yani acı sorumlusu da kullanılabilecek güzel bir kahraman. Bireysel olarak kullanabilirsiniz acı sorumlusunu. Eczacıya baktığımız zaman eczacısı isabet fazla. İsabete ihtiyacı olmayan bir kahraman. Hızını biraz daha yükseltebilir. Defansını yükseltebilir. Yani bunların hepsinin düzeltilmesi gerekiyor. Bakalım ne takılmış. Direnç takılmış. Direnç kalıntısı yani belki arenada işine yarayabilir ama şu an için arenada yani bizim gibi orta seviye ve alt seviyedeki arkadaşların, çok üst seviyelere çıkamamış arkadaşların direnç kalıntılarını takmalarını tavsiye etmem. Onun yerine bu kahramana H P kalıntısı tak, defans kalıntısı tak. Daha verimli olacağını düşünüyorum. Ve kritik oran düşük kalmış biraz. O kritik oranı bir tık daha yükseltebilirse daha iyi olur. Alt istatistiklerde kritik oran, H P ve defans tarzı bir kalıntı takabilir. Tabii biz takabilir diyoruz ama işin kötü yanı elinde bu kalıntılar var mı? Ama şahsen şöyle baktığım zaman güzel kalıntılar var gibi görünüyor. Yani bunların hepsini düzeltebiliriz. İsabette falan güzel kalıntılar var gibi görünüyor. Ve şimdi Ejderha Yuvası'nın artık yirminci bölümünü oto olarak yapmaya başladı. Oradan güzel kalıntılar düşürürse çok yakın bir zamanda tüm kahramanlarının kalıntılarını düzenlerim tabii ki. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Zaten e, çekilişimiz sonucunda açıkladık, yapmış olduk. Böyle ufaktan da bir inceleme videosu hazırladık e, İlbin kardeşimizin hesabından. İlerleyen zamanlarda yine tekrar bu hesapla yine video yapacağım sizlere. Buradaki bu hesabı çok güzel bir hesap yapacağımızı düşünüyorum. Sadece biraz gümüşe, biraz da belki mücevher, cevher harcayabiliriz ustalıklar için. Onun dışında hesap çok güzel, gayet güzel kahramanlar var. Hem ölümsüz takım yapacağız hem de örümcek bölümlerini, ateş şövalyesinin bölümlerini geçip vazifede ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Vazifelere de baktığımız zaman şöyle bir bakalım vazifede neredeymiş? Güzel. Yargıcı almasına az kalmış. Bu büyük salon bonusunu falan yedinci yükseltmesini falan yapar. Yalnız bu seviyede yedinci yükseltme yapmaması çok tuhaf. Şimdi ona bakalım büyük salonda neredeymiş? Evet, büyük salonuna baktığımız zaman evet. Çünkü tüm ödüllerini, tüm madalyonlarını hep bir bir kullanmış ve her yere dağıtmış. O yüzden yedinci seviyeye çıkamamış. yirmi sekizinci levelde, şey pardon altmış sekizinci levelde ve yedinci seviyeye bir yükseltme yapamamış. Tabii ki şu an biriktiriyor muhtemelen. Yakın bir zamanda yapacaktır. O yüzden diyorum ya arkadaşlar, özellikle yeni başlayan arkadaşlar bu madalyonlarınızı kullanırken bir tane şey seçin kendinize. Ee, büyü seçin ve o büyünün üzerine devamlı yüklenin. Onu onuncu seviyeye getirene kadar hiçbir tane bir şeye vermeyin. Örnek veriyorum. İsabete gelin. İsabetteki En önemlisi isabet. Kesinlikle öncelikle isabete verin. H P ve defanstan önce, kritik demeçten önce isabete verin ki isabet oyunda çok önemli. Avantaj ve dezavantaj yerleştiren kahramanlara isabete çok fazla ihtiyacı oluyor. O yüzden bu ihtiyacını buradan karşılayabilirsiniz. Öncelikle isabetlerden başlayın. Ama şimdi yedinci bölüme gelmiş, artık altıncı bölümde bunu artık H P'den gitmesi gerekiyor. Çünkü bunu daha onuncu seviyeye kadar çıkartması gerekecek. Vazifede ilerleyen zamanlarda büyü salonunda bir tane büyük salonundan bir tane büyüyü onuncu seviyeye çıkartın diye bir vazife geliyor. O vazifeyi yapabilmesi için artık H P'den ilerlemesi gerekecek. Çünkü yedinci seviyeye attıktan sonra onu sekize atacak, dokuza atacak ve onuncu seviyeye atması gerekecek. Şimdi artık isabete başlasa da bayağı gecikecek. O yüzden H P'den bu arkadaşımız devam etsin ama sizler sadece isabetten bir şeyden başlayın ve böyle dağıtmayın, dağıtmayın her yere arkadaşlar. Tamam, H P defans işinize yarayacak ama vazifede ilerleyemezseniz eğer sizi oyun sıkmaya başlar. Yargıcınızı alamazsınız. O da sizin moralini bozar, moralinizi bozar. O yüzden bir tane büyüyü onuncu seviyeye atana kadar uğraşın arkadaşlar. Başka bir madalyonlarınızı başka bir büyüye dağıtmayın. Bu şekilde yaparsanız vazifelerde böyle takılır kalırsınız. O da uzun süre, çünkü uzun süre bu madalyonları kazanmanız. O yüzden düzenli bir şekilde, doğru bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Özellikle yeni başlayanlar videosunda ben bunu dile getirmiştim, dikkat edin diye. Siz dikkat edin arkadaşlar, bu şekilde hata yapmayın. Yine öyle vazifeler gelmiş, iksir bunlar falan kolay ama işte artık örümceğin on yedinci bölümünü oto olarak isteyecek sizden. on beşinci bölümünü oto olarak isteyecek. yirminci bölümünü oto olarak isteyecek. Bunlar falan düzelteceğiz. Yapacağız. İlerleyen zamanlarda yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada etkinliğimiz, pardon çekilişimiz devam ediyor hala. üç tane hesabımızın çekilişi. Eğer katılmadıysanız bir önceki videomda çekiliş yapmıştım. Oradan da katılıp e, güzel hesabınız yoksa eğer güzel bir hesap kazanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.